Arkadaşlar bugün şey kelebek bıçak veya kelebek tarakta kolay açma kapama, daha doğrusu açma kapama dersi vereceğim. Aslında böyle değil. Bir sağ attınız, bir ileri attınız, bir de geri aldınız. Sağ attınız, ileri aldınız, geri attınız. Attım. Sağ, ileri, geri. Sağ, ileri, geri. Şey, e, çok kolay bir yöntem. Bunun hızlı yapmasını göstereyim. Biraz şey uzak alsana. Ha, gel tamam.
Hangisine basacağım?
Ya hiçbir şeye basma. Şey devam. Gözüküyor mu rahatça?
Bakayım. Evet.
Tamam. Arkadaşlar hızlı. Sağ, ön, arka. Sağ, ön, arka. Bu kadar basit. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Açma kapama çok kolay açma kapama yaptık. İyi seyirler.
Dur bir.
Şöyle
Ben de kameraman olarak kendimi gösteriyorum.
çok kötü gözüküyorsun. Şey burnun içine soktum kamerayı.
<laughs>
Şey de bu. Ee, aynen.
Karaya mı?